Bitcoin uzun süren yatay seyrin ardından önemli bir yükseliş gördü. Analistlere göre bu seviye lider kripto para birimi için kritik. Bitcoin ve kripto piyasaları iki bin yirmi iki yılı itibariyle yaşanan ekonomik krizler ve Kasım ayında F T X borsasının iflas etmesiyle büyük düşüşler gördü. Lider kripto para birimi Bitcoin yıl içinde on beş bin dolar seviyelerine kadar düşmüştü. Geçtiğimiz hafta gelen yükselişle beraber Bitcoin on altı bin seviyesinden yirmi bir bin bandına kadar yükseldi. Bitcoin yazının yazıldığı sırada yirmi bir bin dört yüz seksen dolarda bulunan dirence ulaşmış durumda. İlk tepkiler hafif satışlar olarak kendini gösterdi. Ancak bu kırılamayacak anlamına gelmiyor. Yükseliş devam edecek mi? Coin mühendisi analiz ekibine göre yirmi bir bin dört yüz seksen direncinin ilk denemede kırılamaması durumunda hem iki yüz günlük hareketli ortalamanın hem de süper trendin geçtiği yirmi bin on dokuz bin beş yüz dolar seviyesinde güçlü destek bölgemiz doğru bir geri çekilme görebiliriz. Analiz ekibimiz yatırımcılar için stop kullanmayan ve yüksek kaldıraç kullananlar böyle bir düzeltmede sıkıntı yaşar. Direnç bölgesini atlatana kadar tedbiri elden bırakmayın dedi. Bitcoin güçlü direnç bölgesi olan yirmi dört bin dolar seviyesine ulaşabilmesi için yirmi bir bin dört yüz seksen üzeri kapanışlar görmek zorunda. Düzeltme bu bölgeden kesin gelecek demiyoruz ancak kimsenin beklemediği bir anda aniden geleceği için stopumuz ve kullanıyorsanız düşük kaldıracınızla hazır olmalıyız. Alımları alım konumu diyebileceğimiz desteklerde veya direnç kırılımlarından sonra yapmalıyız. Son olarak bugün piyasalar için iki önemli veri açıklaması beklenmekte. Bunlardan ilki A B enflasyon verisi, yatırımcıların beklentisi yüzde dokuz virgül iki. Veriler saat on üçte açıklanacak. Saat on altı buçukta ise A B D üretici fiyat endeksi açıklanacak. Geçen ay endeks yüzde altı virgül sekiz olarak açıklandı. Yatırımcıların beklentisi ise yüzde yedi virgül dört. Euro bölgesinde aylık enflasyon geriledi. Euro bölgesinde yıllık enflasyon Aralık ayında yüzde dokuz virgül iki seviyesinde ölçülürken aylık bazda enflasyon yüzde sıfır virgül dört geriledi. Avrupa İstatistik Ofisi Eurostat, Avrupa Birliği, A B ve Euro bölgesinin Aralık iki bin yirmi iki dönemine ilişkin enflasyon nihai verilerini yayımladı. Buna göre Euro bölgesinde Kasım'da yüzde on virgül bir olan yıllık enflasyon Aralık'ta yüzde dokuz virgül iki olarak belirlendi. Euro bölgesinin öncü verilerinde de Aralık ayı enflasyonu aynı seviyede ölçülmüştü. Euro bölgesinde Aralık'ta enflasyon bir önceki aya kıyasla yüzde sıfır virgül dört geriledi. A B D'de de Kesim, Kasım'da yüzde on bir virgül bir olan yıllık enflasyon Aralık'ta yüzde on virgül dörte yavaşladı. Enflasyon iki bin yirmi birin Aralık ayında Euro bölgesinde yüzde beş, A B'de ise yüzde beş virgül üç seviyesindeydi.
Euro bölgesindeki enflasyonun yüzde iki virgül seksen sekizi gıda, alkol ve tütün ürünleri, yüzde iki virgül yetmiş dokuzu enerji, yüzde bir virgül seksen üçü hizmetler ve yüzde bir virgül yedisi enerji dışı sanayi ürünlerinden kaynaklandı. Enflasyon Aralık ayında Macaristan'da yüzde yirmi beş, Letonya'da yüzde yirmi virgül yedi, Litvanya'da yüzde yirmi, Estonya'da yüzde on yedi buçuk, Çekya'da yüzde on altı virgül sekiz, Polonya'da yüzde on beş virgül üç, Slovakya'da yüzde on beş, Bulgaristan'da yüzde on dört virgül üç, Romanya'da yüzde on dört virgül bir, Hırvatistan'da yüzde on iki virgül yedi, İtalya'da yüzde on iki virgül üç, Hollanda'da yüzde on bir, İsveç ve Slovenya'da yüzde on virgül sekiz, Avustralya'da yüzde on virgül beş, Belçika'da yüzde on virgül iki, Portekiz'de yüzde dokuz virgül sekiz, Almanya ve Danimarka'da yüzde dokuz virgül altı, Finlandiya'da yüzde sekiz virgül sekiz, İrlanda'da yüzde sekiz virgül iki, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Yunanistan'da yüzde yedi virgül altı, Malta'da yüzde yedi virgül üç, Fransa'da yüzde altı virgül yedi, Lüksemburg'da yüzde altı virgül iki ve İspanya'da yüzde beş virgül beş seviyesinde belirlendi. A B D üretici fiyatlarında sert düşüş. A B D'de üretici fiyat endeksi üfe Aralık ayında aylık yüzde sıfır virgül beş ile pandemiden bu yana en büyük düşüşünü kaydetti. A B D'de aylardır devam eden enflasyonist baskıların ardından üretici fiyatları iki bin yirmi ikinin son ayında yavaşladı. Çalışma Bakanlığı'nın verilerine göre üfe aylık yüzde sıfır virgül beş düştü. Bu, Nisan iki bin yirmiden beri en büyük düşüş oldu. Üfe yıllık bazda yüzde altı virgül iki arttı. Piyasaların medyan tahmini ise üfe'de aylık bazda yüzde sıfır virgül bir düşüş yönündeyken yıllık bazda yüzde altı virgül sekiz artış olması yönündeydi. Enerji ve gıda fiyatlarındaki düşüş ise üretici enflasyonundaki düşüşe katkı sağladı. Gıda ve enerjiyi içermeyen çekirdek üfe aylık bazda yüzde sıfır virgül bir, yıllık bazda yüzde beş virgül beş arttı. Ülkede geçen hafta açıklanan tüketici enflasyonu da yavaşlamıştı. Ancak bu yavaşlamaya rağmen Fed'in faiz artışlarına devam etmesi bekleniyor. Yine de bugün açıklanan veriye göre perakende satışlar Aralık ayında yüzde bir virgül bir ile yüzde sıfır virgül dokuzluk tahminin üzerinde gerçekleşti.